El Mustean Celle Celaluhu. Ayet. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri babalarına Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinin üzerinde yalancı bir kanla geldiler. Babaları onlara dedi ki, hayır, nefisleriniz sizi aldatmış, sizi böyle bir işe sevk etmiş. Bana artık güzel bir sabır yakışır. Allah sizin vasıflandırmalarınızdan müsteandır. Manası: sevildiği için aşkla, muhabbetle istenilen ve kendisinden istenen zat. İnsandaki tecellisi. El Esmaül Hüsna'daki ismi mef'ul olan isim sadece Allah'ın El Mustean ismidir. Yani kul istemeden Allah tecelli etmez. Allah'ın tecelli etmesi ve fail olması için kulun mutlaka istemesi gerekir. Allah'ın Müstean isminin üzerinde tecelli ettiği kul da ilk olarak Allah'ı, Allah'ın sevgisini, rızasını istemesi gerektiğini bilir ve bunu Allah'tan ister. Bu isteğini de her fiiliyle, haliyle, işiyle, gönlüyle ortaya koyar. Dua. Sen müsteansın Allah'ım. Sen kendisine sığınılansın Allah'ım. Biz de sana sığınıyoruz Allah'ım. Nefsimizin, şeytanın, dünyanın şerrinden sana sığınıyoruz Allah'ım. Bizi de Müstean isminin tecellisine mazhar eyle Allah'ım. Sıkıntıda olup bize sığınanları korumamızı ve onlara ikram etmemizi bize nasip eyle Allah'ım. Bizi gerçek manada İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyen kullarından eyle Allah'ım.